Geçen bir yıl içerisinde özel idare olarak özel idare bütçesinden 3 adet GD 555 Komatsu marka grader, 1 adet MAN TGS 33.480 trailer, 1 adet 20 kilogram 20 bin ton kapasiteli mobil vinç, 1 adet Lom Dorse, 1 adet Volkswagen marka minibüs, 2 adet Clio Symbol binek oto, 3 adet Ford Transit araba, 1 adet Opel binek oto, 1 adet Volkswagen tipi transportör araç almıştır. Şu anda da tören yapmakta olduğumuz 4 tane 4x4 araçtır. Bu araçlarımızın bir tanesinin bedeli yaklaşık 50.000 TL olup 4 tanesi 200 bin TL'ye mal olmuştur. Sayın Valim, almış olduğumuz araçların tipi 2,5 litre bölü Komat'ın turbo dizel, silindir hacmi 2499, silindir çapı 95.4 çarpı 87.4, sıkıştırma oranı 18.3 olup maksimum güç 136 Taksim 3600 beygir gücündedir.
Bir sene içerisinde yaklaşık 2 trilyonluk, eski parayla 2 trilyon, şimdi yeni parayla 2 milyonluk araç kazandırmışız özel idareye. Tabii bu araçlar gerekli miydi? Çok gerekliydi. Bizim özel idare olarak hepinizin malum olduğu üzere bir araç gerece çokça ihtiyacımız oluyor. Bir de teknik elemana çokça ihtiyacımız oluyor. Araç gereç yönünden eksiklerimizi iyi kötü tamamladık. Ama teknik eleman yönünden, özellikle mühendis, tekniker, teknisyen yönünden çok fakir bir idareyiz. Bu açıdan ihtiyacımız çok. İnşallah önümüzdeki sezonda, yaz sezonunda da böyle bir çaba içerisine gireceğiz. Teknik eleman ihtiyacımızı da tamamlarsak yol, su gibi köy hizmetleri açısından daha verimli hale geleceğiz. Ben tabii bu kıt imkanlara rağmen geldiğimiz nokta açısından iyi bir durumda olduğumuzu hepinizin huzurunda söyleyebilirim. Şu anda gerek kış, gerek yaz gidilemeyen herhangi bir köyümüz bulunmuyor. Yollarımız gayet güzel, standardı da güzel aslında. Ama belki asfalt yönünden biraz yetersiz, bize biraz azız. Su yönünden yine öyle. Genelde susuz köyümüz yoktur. Hatta merkez köylerinde 3 köy hariç şebekesiz köyümüz de yoktur. Ama Yetersiz suyu yetersiz olan, şebekesiz olduğu halde şebekeye geçmek isteyen veya bazı mahallelerde işte yine suyu yetersiz gelen köylerimiz veyahut da kullanımdan doğan aksaklıklar olan köylerimiz mevcut. Bunları da bunların standartlarını yükseltmeyi, yine su kaynakları bulundukça bazı köylerimiz özellikle elektrikli yani terfi sistemiyle gelen suları yerine cazibe sistemiyle su istemektedirler. Bunlar da zamanla imkanlar ölçüsünde tabii yerine getirilecek. Ama ilimiz yol ve su açısından veyahut da dediğim gibi köy hizmetleri açısından kötü bir durumda değil, iyi bir durumda olduğunu düşünüyoruz. Daha iyi noktalara varmak için el birliğiyle bütün arkadaşlarım gayret ediyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Bu sene de sezonun başındayız daha. Yine ellerinden geleni yapacaklarına inanıyorum. Hepsine tekrar tekrar kolay gelsin diyorum. Başarılar diliyorum. Ve bu araçların da tekrar idaremize hayırlı olmasını dileyerek müsaadenizle açıyorum. Peki. Evet. Allah hayırlı etsin. Allah kazadan beladan esirgesin. Güzel günlerde kullanmak nasip etsin. Hayırlı olsun.
Sayın Valim içeride ikram
Peki, hayırlı olsun. Allah güzel günlerde kullanmak nasip etsin. Bakın şoförlük zor bir iştir. Yani direksiyondasınız. Allah kazadan beladan korusun. Her an bir civatayla gidiyorsunuz. Bir ot başının çıkması, bir tekerin fırlaması, yani herhangi bir sizin elinizde olmayan şeylerle de bazen aracınız kontrolünüzden çıkabilir. Onun için aman gözünüzü seveyim, trafik kurallarına özellikle uyarak, hem hız sınırlarına uyarak hem diğer kurallara uyarak. Trafik kanununun özü, her zaman söylüyorum ben, trafik kanununun özü yol ve hava durumuna göre seyretmektir. Bu da sizin mi idaresi? Yol ve hava durumuna göre. Yani yol kötüyse ağırlayacaksın. Hava kötüyse, yağış varsa, kar varsa, yağmur yağıyorsa, özellikle arkadaşlar, yani sizler benden çok daha iyi bilirsiniz ama işte yanımızda da bir sürü tecrübeli, yıllarca şoförlük yapmış insanlar var. Gece yolu fevkalade tehlikelidir. Kış yolu fevkalade tehlikelidir. Yollarımızın standardı bellidir. Özellikle yağış yağarken, ister kar olsun ister yağmur, yağış yağarken yol tehlikelidir. Buz muamelesi yapacaksınız. Dikkatli olacaksınız ki hem siz güle güle kullanasınız, çocuklarınızın bak kazancını temin etmek için bu araçları kullanıyorsunuz. Hem siz güle güle kullanasınız hem de biz güle güle zevkine bize hizmet yapalım. Hep beraber neşemizi kaçırmayasınız. Size güveniyorum.